İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler abi.
İyi geceler, <laughs> iyi geceler abi.
Ya bu ALLSTAR bot YT'yi kovalıyorum ben. Sabahtan beri yakalayamadım arkadaşlar. İyi ki ne isteğimi kabul ettiniz. Eyvallah adamsınız.
Abi sen onun
Ben onun takımındayım işte, kaç.
Abi ne olur bana bir araba.
Abim tuttuğun altın olsun.
Ben YouTube'da sizi görmüştüm abi.
Oha sen bir harbi mi?
Abi ben tanıyorum, evet, ben dedim videonuzu abi kaç kere gördüm ya. Diyor, abi bak. Abi başka bir şey daha at ne olur abi.
Bak 50 kuruş ver lan. Bak bunu arada yapıyorum, kusura bakmayın.
Tekrar yap, tekrar yap.
Yani böyle taşaklı gönderdiğini.
50 kuruş ver ver.
Lan oğlum 50 kuruş versene lan.
Abi siz gerçeksiniz değil mi?
Kusura bakma. Bilmiyorum. Bot YT.
<laughs>
Abi nereden bot senin?
Arkadaşlar siz aslında olayı bilmiyorsunuz. Siz bot sadece PUBG Mobile'in botlarına bakarak yapıyorsunuz. Rodin, Polat. Normalde bot dünyanın en güçlü sistemleri. Dünyanın en güçlü sistemi bilgisayardır.
Hayır.
Bilgisayarı nasıl yapay zekayı sen istediğin şekilde yükseltebilirsin. İstediğin şekilde büyütebilirsin.
Bir anda 50 kuruş istemem ama. Bir anda 50 kuruş iste.
Evet abi.
Lan 50 kuruş versene oğlum lan. Sabahtan beri konuşuyorum valla bir 50 kuruş vermediniz halen ha.
Abi sen nerelisin?
Nereliyim sence?
Abi sesin biraz.
Lan 50 kuruş versene oğlum lan. Caz yapayım sabahtan beri daha 50 kuruş vermemişsin ha. Rodin.
Abi sen Adanalısın.
Ha nereden bildin?
Kanka bir ciddi ciddi 50 kuruş istesene.
Polat.
Ee,
Kankam bir 50 kuruş verin ya.
abi yok.
Valla.
Abi
Gönderiliyor mu lan? Öyle ben böyle dolaşıyorum lobilerde 50 kuruş istiyorum da. İban atsam gönderir misiniz? Alışkanlık olmuş biliyor musun? Semtte oturuyor böyle. Lan 50 kuruş ver lan oğlum diyorum. Adamı tutuyorum böyle yakasından. 1 lira veriyor almıyor.
diyorum niye bu kadar para yatırmış oyuna?
Onun var ya sana bir söyleyeyim mi? Kim konuşuyor? Polat sen mi konuşuyorsun?
Evet abi.
He onun fabrikada köyü var.
Belli oluyor abi.
Oha ama sizin elbiseler harbiden güzelmiş ha. Ama birisinde var.
Vallahi RP kıyafeti abi babamdan 70 lira dilendim öyle aldım.
Ahmet. Rodin yaşın kaç senin?
Yaşım kaç gösteriyor abi?
28 falan gösteriyor.
Oha.
18 mi? 18.
Evet 18 abi.
Şu 50 kuruş ver lan be.
Yan yana mısınız şimdi?
Yok.
Lan oğlum.
Rodin'i biraz zorlasana kanka, 50 kuruş iste.
Yok abi.
Bak. Rodin.
Efendim abi.
18 yaşındasın.
Evet abi 18 yaşındayım.
Tamam iste.
Kankam sana şeyi göstereyim mi? Bu şey yani nasıl diyeyim sana? Ne derler ona? Aklıma gelmedi sen söyle.
Ne derler abi? Nasıl yani?
Lan 50 kuruş ver lan. Bunu göstereyim mi sana? Hemen bak bunu duyan hemen şey yapıyor ha. 50 kuruş atıyor önüne.
Ne yapıyor abi?
50 kuruş atıyor önüne. Direkt.
Abi benim ihtiyacım yok 50 kuruşa.
Akşama kadar. Lan benim de ihtiyacım yok. Benim de ihtiyacım yok ama bu bir yani gelenek görenektir ha.
Adana'yı çok seviyorum, inanır mısın? Hep gelip görmek istiyorum.
Lan kardeş Adana güzel de bir 50 kuruş ver lan. Sen bot YT'den işte o sana 50 kuruş değil 50 lira verir la.
Bir saniye.
Vallahi veriyor bot YT. O gün bana var ya sana bir söyleyeyim mi?
Veriyor mu abi? Veriyor.
Bana şöyle bir tane kutu göndermiş. Normalde kutunun içinde kalp falan olur. Sevgiline falan gönderirsin ya. Çikolata mukulata olur.
Evet.
Evet abi.
Adam 50 kuruş koymuş lan içine.
Evet.
100 tane. <laughs> Ulan ya.
Valla.
Memo.
O kadar 50 kuruş istedim ki bu adamdan.
Memo.
Abi bize de
He.
Şimdi Rodin'den gerçek anlamda 50 kuruş iste. 50 kuruş ama biraz sinirliyse 50 kuruş ver la.
Rodi.
Biraz keko sistemiyle iste.
Abi.
La kardeş bak bir şey söyleyeceğim bak bu şey şaka maka bir yana da oğlum 50 kuruş ben de gideyim lan.
Abi ID söyle.
La kardeş bak Aydın orada yazıyor, ver bir 50 kuruş ben de yoluma gideyim ha.
Abi sen IBAN söyle, ben 1 lira yollayacağım.
1 lira o çok de.
İban mı söylüyorum?
Yok 1 lira çok de. 1 lira çok.
Aa, ama şöyle bir şey var Rodi, 1 lira olmaz kardeş.
Abi.
Ben sana ne dedim az önce? O gün adam geldi önüme 1 lira attık. Olmaz. 50 kuruş kardeş.
Abi 50 kuruşu ben nasıl yollayayım yani?
Memo biraz sinirlensen Memo yumruğunu masaya vur.
Olmaz 50 kuruş.
50 kuruş ver la.
La kardeş işte 50 kuruş vereceğim ben de gideceğim Allah aşkına. Ne kadar konuştuk ya burada?
Memo bir dilini ısır. Biraz dilini ısırarak söyle.
E tamam abi sen ay, sen söyle bana.
Şimdi yani ben bu mahallede var ya adamı ümüğünden sıkıyorum böyle 50 kuruş ver diye. Sen beni tanıyor musun Rodin?
Yo tanımıyorum abi.
Ha bundan sonra tanı, bana Memo derler mahallede. Hangi mahalle biliyor musun?
Abi ben bir gün gelir. Hangi mahalle abi?
Bizim mahalle.
Bizim mahalle derken.
<laughs>
Adını bilmiyorum. Kaç senedir oturayım ama adını bilmiyorum valla. Bizim mahalle diyorlar.
Sen hayırdır la? De Memo ona.
La oğlum sen hayırdır, sen gülüyorsun da ama ver 50 kuruş da gidelim ya.
Abi en yakın zamanda Adana'ya gelince seni görürüm.
Gece gece. La kardeş Adana'ya gel. Ya beni göremem. Beni hiç kimse göremez.
50 kuruşsuz
Neden
Ben
gelme de.
göremez?
anam babam bile yılda bir görüyor. Ama sana bir söyleyeyim mi? O sokağın başına geldim 50 kuruşunu alırım.
Tamam abi 50 kuruş ben sana 10 tane.
Vermezsen ümüğünü sıkarım.
Söz mü de?
Tamam abi 10 tane 50 kuruşa çözeriz bu meseleyi.
Söz mü?
Söz.
Lan 10 tane değil bir tane versin daha yeter lan. Git 10 kere dolaş gel. Her dolaştığında bir 50 kuruş vereceğim, tamam mı?
Tamam şimdi konuyu değiştirdim.
10 kere dolaştın ama.
Tamam abi.
Şimdi başka konuyu değiştirdim.
Tamam abi.
Siz nerelisiniz de onlara?
Sen neresin kardeş? Sen neresin?
Sence ben nereliyim?
Sen Diyarbakırlı'ya benziyorsun ha.
Vallahi ben de yani oradan gibi ama Diyarbakırlı değilim.
Urfa mı?
Urfalı mısın?
Yok çok gittin. Yok yok Hakkari.
Hakkari la. La oğlum öyle söylesene la.
<laughs>
Sabahtan beri beni yoruyorsun valla burada. Bak öpücük möpücük 50 kuruş versene oğlum ya.
Havadan sudan bahset sonra bir anda 50 kuruş iste. Ama sinirli bir şekilde.
Polat bu pandemi döneminde 50 tane şehirde gezdi.
Rodi.
Efendim abi.
Kim 50 tane şey gelmiş?
Polat bu pandemi döneminde.
Lan oğlum nasıl geziyor lan, polisler bunu içeri tıkmıyor mu?
Abi parası var. Parası olanları durdurmuyorlar.
Ha parası. Ula bak ama uyanık ha. Lan Polat oğlum sen 50 kuruş ver lan.
Çok.
Vallahi sen uyanığa benziyorsun.
İste iste iste.
Paran da var, 50 kuruş versene kardeş.
Bende para olsaydı sence ben PUBG mi oynardım?
Ne oynuyor? Para var adamda, adam PUBG oynuyor. Fabrikada köyü var.
Bot YT abi, abone oldum abi.
Sen yayını izliyorsun. Sen canlı yerim kardeşim benim. Yayını izliyorlar Memo.
Sen ne yapıyorsun? Ne oldun sen Rodin?
Bir sorsana niye küfür etmediniz de?
Bir şey olmadı mı abi?
Bir desen niye hiç küfür etmedin?
Siz niye küfür etmediniz?
Neden küfür edelim abi?
Vallahi bazıları böyle var küfür ediyorlar. Ben onlardan 50 kuruş değil 1 lira isteyeceğim. Şerefsiz var. Ne küfür ediyorsunuz oğlum ya?
Ya sen küfür ettin lan Memo, sen küfür ettin lan.
Ayıptır ya diyor. Ya onlara dedim ben ha.
<laughs> Fark eder mi lan sonuç olarak?
Bunlar terbiyesizdir ya. Ben diyorum oğlum sen hayırdır lan, biz Adana'da kaç kişi iş istemişik ha.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi
Yalan paralı olsa gene söyler miydin? Kredi çeker gene söylerim.
Tamam Mehmet, uzatma kanka.
İnanmıyorlar.
Kapatalım. ALLSTAR ailesinden 663'e kazandın de.
Abi valla ben Adanalıları tanıyorum, öyleler.
Artık konuya gire, özür dile. De ki biz bunu YouTube'da paylaşacağız.
Rodi.
Müsaade
Kankam bak şimdi biz bunu YouTube'da paylaşacağız.
Paylaş abi.
istesin de
Müsaaden var mı?
Var abi, sıkıntı yok.
İkinizden de. Polat.
Sıkıntı yok abi, istediğiniz gibi takılın.
Valla bak Polat, şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Senin Royal Pass'ın varmış kankam.
Ya var da şimdi kadroyu açtım, gelecek sezon nasıl açacağımı düşünüyorum şu an para kadar.
Ama 100 lira 100 oldun mu veriyor tamam. Rodin'in yok mu şimdi? Rodin'in de olsun. Gelecek sezon Rodin açsın.
Bir saniye Mehmet.
Değil mi?
Tamam mı? Siz şimdi gidin, benim orada olmayacak. 17. sezonda gelirseniz benimkinde olmadığını görürsünüz.
E tamam, 17 sezonda inşallah görüşürüz. Seninkinde olmadığını görürük Polat. Ondan sonra ben senden bir 50 kuruş isterim.
Memo.
<laughs> Sizden ikine de teşekkür ediyorum küfür etmediğiniz için.
Sıkıntı yok. Biz küfür
Adamsınız. Vallahi Rodin sana gönderiyor 660 UC.
Abi.
Ha Polat'a da gönderiyor hadi.
Adamsın abi.
Çok sağ ol abi.
İkinize de 660 UC.
ALLSTAR ailesine teşekkür etsinler kanka.
ALLSTAR ailesine teşekkür edin. Edersiniz, ediyorsunuz.
Edin, emir veriyor.
Ediyoruz abi, teşekkürler.
ALLSTAR ailesi.
Çok teşekkürler abi.
<laughs> Emir vermiş gibi oldu. <laughs> Edin lan teşekkür ederim. Bir şey söyleyeyim mi? Bak sinirleniyorum ha, 50 kuruş senin lan.
<laughs> Yan yana gelelim. Söz olsun.
Söz mü lan?
Söz.
Söz abi.
Gaza geldim.
Vallahi alırım da.
Tamam lan 50 kuruşlarınızı alırım valla.
<laughs>
Vallahi alacağım bak ha.
Veririz abi, sıkıntı yok.
Aha, aha Kur'an alacağım valla.
50 kuruş nedir ki?
Allah Allah.
50 kuruş de bizim için 50 kuruş.
Lan ama biz şimdi gelenek görene bizim için 50 kuruş çok büyük bir paradır.
Namus davası gibi bir şeydir.
Ben o gün namus davası gibi bir şey söyleyeyim sana. O gün bak 5 lira verdi almadım.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyorum küfür etmediğiniz için öncelikle. Gerçekten mükemmelsiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Yani siz de hiç bozmadınız ya. Belki tanıyorsunuzdur, fark etmiyor. Bazıları tanıdığı halde de küfürünü ediyor. Bastırıyor, gönderiyor bize. Çok sağ olun. İkinize de ALLSTAR ailesi ikinizi de çok sevdi.
Biz kendimize yakıştırmıyoruz.
ALLSTAR ailesi size hediye gönderecek. Her ikinize de 663'e göndereceğiz arkadaşlar.
Çok teşekkürler abi.
Hanginize geldi?
Polat'a geldi abi. Bana şu an geldi.
Polat'a geldi. Ben de teşekkür ederim ALLSTAR ailesine. Çok sağ olsunlar. Var olsunlar. İsimler ne sizin?
Efendim abi.
Polat, Rodin mi? İsimler bu böyle bu şekilde mi?
Yo abi, benim ismim.
Yani benim
Benimki de Furkan.
Furkan diğer arkadaşın.
Polat.
Polat.
Ha, Polat. Tamam arkadaşlar. Senin ucen geldi mi Rodin?
Evet, benimki de geldi abi, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Geceniz güzel olsun. Seviyoruz sizleri.
Allah kral.
İzin verdiniz değil mi?
Çok sağ olun abi. Gelek.
YouTube'da paylaşacağız bunu.
Evet abi, paylaşabilirsiniz, sıkıntı yok.
Çok sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Biz size teşekkür ederiz. İyi akşamlar.